Abdülvahid bin Zeyd Hazretleri, yaşadığı ibret verici hadiselerden bazılarını insanlara nasihat ve ders olması bakımından nakletmiştir. Şöyle anlatmıştır. Bir defasında Eyyub Sahtiyani ile bir yolculuğa çıkmıştık. Şam'a doğru bir müddet yol aldıktan sonra siyah renkli bir köleye rastladık. Bir odun dengini sırtına alıyordu. Köleye "Senin sahibin kimdir?" dediğim zaman benim gibi bir kul cevabını verdi. Aslında benim asıl sahibim Allahu Teala'dır demek istedi. Sonra başını kaldırıp "Ey yüce Rabbim, şu odunlar altın olsun, bunları altına çevir" diye dua etti. Bir de baktık, odunlar altın olmuş. Bize bakıp "Görüyorsunuz değil mi?" diye sordu. Evet, görüyoruz dedik. Sonra tekrar "Allah'ım, bu altınları tekrar odun haline çevir" diye dua etti. Duası kabul olunup tekrar odun haline aldı. Sonra ariflere sorunuz, şüphesiz onların şaşılacak halleri bitmez, tükenmez dedi. Eyyub Sahtiyani de şöyle demiştir. Kölenin bu halinden ve sözünden dolayı hayretler içerisinde kaldım ve son derece mahcup olup utandım. Sonra köleye, yanında yiyecek bir şeyler var mı dedim. Bu sözüm üzerine eliyle işaret etti. Bir de baktık ki önümüze bir cam kap içerisinde bal geldi. Balın rengi kardan beyaz, kokusu miskten güzeldi. Bize, yiyiniz, Allahu Teala'ya yemin ederim ki bu bal arının yaptığı bal değildir dedi. Hayatımızda bu baldan daha tatlı ve lezzetli bir şey yememiştik. Bu işe çok şaştık. Köle sonra bize, Allahu Teala'nın yarattığı böyle hallere şaşanlar arif değildir. Kim bu işlerden dolayı şaşarsa Allah'tan uzaktır. Kim de bu harikulade işleri görerek bu sebeple ibadet ederse şüphesiz o da cahildir dedi.